Hepimiz Allah'ın lütfuyla bugün burada yaşadığımız bu tarihi olayı unutmayacağız.
Bu atmakta olduğumuz adımın bir dönüm noktası olarak tarihe kayıt olarak düşüleceğinden en ufak bir şüphemiz yoktur.
İnanmak, mücadele etmektir. Vazgeçmemektir. Kim var diye sorulduğunda, kim var? Sağına soluna bakmadan bedeli ne olursa olsun ben varım diyebilmektir. Kim var? Kim var diye sorulduğunda haktan yana olmak ve haklıya sahip çıkabilmektir. Çevrenize baktığınızda bu daha güzel olabilir, daha faydalı olabilir, daha iyi olabilir, daha adil olabilir diyorsanız söyleyecek sözünüz, yapacak çok işiniz var demektir. Buyurun, buyurun, başlıyoruz. Yeni bir tarih yazmaya, yeni kahramanlar çıkarmaya, yeni zaferler kazanmaya hazır, kararlı, azimli, yürekli ve imanlı bir kadroyla yola çıkıyoruz. Söyleyecek sözümüz var. Ezelden beri hakkı hakim kılmaya.
Söz veriyorum.
Sözümüz var. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyerek ecdadımıza. Sözümüz var. Her karışı şehit kanlarıyla sulanan vatan toprağına. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Sözümüz var Fatih Sultan Mehmet Han'a. Ayasofya'da İslam Birliği'ni ilan edeceğiz. Sözümüz var Ulu Hakan Abdülhamit Han'a. Siyonizme son darbeyi vuracağız. Son darbeyi vuracağız. Sözümüz var Erbakan hocamıza. İyilik tohumlarını yeşertip kötülüklere engel olacağız. İkinci Yalta Konferansı'nda sancağını dalgalandırarak yeni bir dünya kuracağız. Yaşanabilir Türkiye. Yeniden büyük Türkiye. Yeni ve adil bir dünyayı kurmak için canla başla çalışacağız. Yorulmayacağız. Yorgunluğu mazlumların yaşlı gözlerine hapsedeceğiz. Bıkmayacağız. Bıkkınlığı Mescid-i Aksa'nın gölgesine gizleyeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmeyi Ayasofya'nın zincirlenmiş kapısında bırakacağız.
Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez. Zerre kadar etkilenmez. Etkilenmez. Bu kabil kararlardan bir tek sonuç çıkar. O da refah inancının tek başına iktidarı. İnancının tek başına iktidarı. Refah davasının camiası çok daha büyüyüp gelişeceği kesinlikle açıktır. İnancın, halkın, milletin arzuları önüne engel konulamaz. Onlar mutlaka güçlenerek, daha da büyük gelerek hedeflerine ulaşırlar ve öyle olacaktır inşallah.
Hocanın yetiştirdiği milli görüşçüler olarak, onun davasının müntesipleri olarak azimle, gayretle, şuurla hep birlikte diyoruz ki hiçbir zaman geç değildir. Bizim lügatımızda artık çok geç diye bir şey yazmaz. Artık iş işten geçti diye bir şey yazmaz. Zararın neresinden dönülürse kârdır yazar ve bu şuurla, bu gayretle, bu azimle ikinci 40 yılda yeniden ayağa kalkacağız, yeniden dirileceğiz, yeniden geleceğiz ve Erbakan hocamıza yarım bıraktırılan bu projeleri birer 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 biz tamamlayacağız inşallah. Biz tamamlayacağız inşallah.